Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir videodayız. Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Geçen günlerde Among Us'un bir videosunu çekmiştim. TikTok videosunu. Burada da biraz Among Us oynayacağız arkadaşlar. İsteyeniniz de izleyebilir. Yani bir nevi Among Us tanıtımı gibi olacak. Yeni başlayanlar için. Arkadaşlar burada renkler var. İstediğimiz rengi alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada oynayan insanlar farklı renkleri almış ve bunlara dokunamıyoruz. Mesela ben şu anda açık mavi almak istiyorum ama alamıyorum. Neden bunu insanlar almış? Şimdi oyuna başladılar. Krem white olduk arkadaşlar. Bu krem white'lık şöyledir. Burada bir düzine görevlerimiz var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4. Şuradan Total Task Completed'dan bakabiliriz. Aramızdan iki kişi impostor oluyor. Bu arada katiller sabotaj çıkardı. 336 72. Evet. Şu anda bir sabotajı ben tamamladım. Eğer bunları tamamlamazsak katiller oyunu kazanıyor. Ama bunları yapmak size oyunda taskları tamamlamanızı sağlamıyor. Sadece katillerin kazanmasını engelliyorsunuz. Şu anda ben bir task hala yapmaya devam ediyorum. Yanlış mı oldu ya? Şurada sarı okla gösterdiği yer, evet, katiller sabotaj yapmış ama kimin katil olduğunu tabii ki bilmiyorum. Katiller birini mesela gözümün önünde öldüğünü, şu havalandırma boruları vent arkadaşlar. Vent'ten çıkınca veya içeri girdiğini görürseniz arkadaşlar onlar katildir. Onları eleyin. Şu anda katiller elektrikleri kesti az önce oyunda. Oyundaki binanın. Bundan dolayı elektrikler oyuna biraz gitti görüyorsunuz. Evet, biri ölmüş. Ölüleri reportlama da var tabii ki. Kimmiş bakalım. Şu anda ses soluk yok adamlardan.
Kimi diyecekler acaba? Mesela ben burada White'ı mı imposter diyorum? White'e şöyle oy verebiliyorum. Bir tane oy verirsem benim bir oyum ona gidecek. En fazla oy alan adam da atılacak. Skip diyorlar. Skip vote de şurada. Yani seçimi ertelemek gibi bir şey. Eğer katiller çok çabuk hepimizi öldürürse ve biz taskların hepsini tamamlayana kadar onlar bizi öldürürse doğal olarak katiller kazanıyor. Şu anda 3 tane taskım kaldı, yani görevim, onları da bitireceğim. Arkadaşlar bu arada 100 abonede arkadaşlar Crow'lu yok mail vereceğim. Crow'lu yok mail hesabını videomda ifşa edeceğim. Ama tabii ki 100 aboneye ulaşınca gördüğünüz gibi bana oy vermiş biri. Bir de Arda diye birine oy vermiş ve skip verdi şu anda. Hala iki imposter aramızda. Şimdi benim storage'de bir görevim varmış. Görev haritasına buradan bakabiliyoruz. Ve yine elektrikleri kestiler. Evet. Lime katilmiş. Gördüğünüz gibi beni aldı. Ölüm burada siyah. Evet arkadaşlar, şu anda öldüm. Ve imposterlar kazandı. Ölüm de böyle bir şey gösterdiğim iyi oldu. Görevlerin hepsini bitirirseniz ve imposter gözünüzün önünde öldürürse veya vente girerse onu eleyebilirsiniz oy vererek. Bu chat kısmına yazarak ki tekrardan crewmate oldum. Size şimdi de bir imposterlığı gösterecektim de. O yüzden yani starting veriyorlar. Başlamasına bir saniye kaldı. Crewmate. Arkadaşlar belki videomuzun ilerleyen kısımlarında Among Us'un TikTok'larına bir göz atabiliriz. Ve imposter olduk. Evet, şu anda en sevdiğim bölüm imposterlık. Evet, iki kişi oyundan çıktı. Fake tasklarımız var. Yani sahte tasklar, görevler. Mesela ben şurada görev yapıyormuş gibi duracağım. Beni görev yapıyor zannedecekler. Şurada. Evet. Ve şuradan sabotaja basarak sabotaj yapabiliriz. Şu anda ben elektrik yeri kestim gördüğünüz gibi. Fix leaks yazıyor şurada. Elektrikler şu anda %0. Hemen birini de öldüreyim sizin için. Hop. Kestim.
Ve adamlara suç da atabiliyoruz. Şu anda bana suç atmazlar umarım. Yoksa kendimi savunmam gerekecek. Şöyle bir vuho yazalım ya. Oo, bize suç attı. Lime dedi, biz de yellow diyelim bari. Yellow diyorlar bakın. Bizden yana oldu. Bir tane krem bizden yana oldu. Yellow kilit yazalım. Evet, 3 öyle gördüğünüz gibi yellow'a attılar. Ama bundan sonra kesinlikle benden şüphelenecekler. Çünkü yellow was not imposter'dı. Yani o imposter değildi. Bir tane daha sabotaj ettim. Sabotaj ettim neyse, sabotaj yaptım. Gördüğünüz gibi adamı öldürüp ventten çıktım. Kaçtım vente. İyi, bir dakika, adamın gözünün önünde ventten çıktım. Umarım beni görmemiştir. Çabuk White'a suç at, White'e. Ama büyük ihtimal şu anda beni asacaklar. Evet. Lime arkadaşlar şu anda benim rengim. Ama dur bir dakika, benim imposter arkadaş White oy verirse işler değişir. Ama dur. Değişmez. Aynen 3 oy. Benim imposter arkadaş şey oy verdi ama ben yine atıldım. Yani was an imposter'ız. Size imposter'ı göstermek için yapmıştım. Ölsek bile hala imposterlık yapabiliyoruz. Sabotaj yapabiliyoruz burada. O beyazı öldürsek iyiydi ya. Hiç kimse şu anda bir kişi sabotaj yapıyor. Sabotajı yani ben çıkardım. Şey yapmaya çalışıyorlar. Düzeltmeye.
Şu anda hala düzeltemedim. Evet. Her yeri bir kapatalım. Daha doğrusu benim imposter gıcıklık yaptım biraz. Her yeri kapatmak kötü onun için. Çünkü başka bir yere hareket edemez o zaman. Ve adam da gizli öldüremez. Tabi az önce benim yaptığım gibi adamları herkesin içinde öldürmeyeceksiniz. Az önce birini öldürdüm ben storage'de. Yani tam şurada. Bakın gideyim oraya. Tam şurada birini öldürdüm az önce videonun başlarında. Benim yaptığım gibi tabi yapmayacaksınız. Adamları gizli öldüreceksiniz. Size göstermek için yaptım bunu. Şimdi şu maç bir bitsin, izleyelim adamları bir. Ya da ben buraları bir sarayım. Maçın ilerleyen dakikalarında başlatırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim adam öldürdü ve victory biz kazandık. Imposterlar yani. Yaklaşık bir 10 saniye sonra oldu. Yani yaklaşık 10 saniye sonra kazandık maçı. Video sardıktan 10 saniye sonra. Şuraya bir start yazalım, start versinler. Arkadaşlar Among Us için detaylı bilgi Pumba kanallarından alabilirsiniz. Ya da Google'a Among Us oyunu detaylı bilgi yazarsanız benim anlattığımdan kastım daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz bu oyun hakkında. Ve krem maç verdi arkadaşlar. Bari bu videomuz da bu kadar olsun bugünlük. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ama videoyu kapatmadan önce size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar 300 abonede Crowley yapmayı vereceğim demiştim. Onu şu anda 100 aboneye indiriyorum. Galiba zaten 100 abonedeydi değil mi? Aynen. Ben ne söylediğimi unuttum ya. 100 abonede Crowley yapmayı verecek. Ve 1000 abonede de çok güzel bir yapmayı hesap verecek. 10.000 kupa üstü bir yapmayı verecek. Şu anda ipucu vermeyeceğim. 1000 abone olunca vereceğiz. Şu anda 37 aboneyiz. Valla çok kötü durumumuz. Ama arkadaşlar 100 abone olunca Crowley yapmayı size vereceğim. Videomda ifşa edeceğim. Ve 1000 abonede de 10.000 kupa üstü yok mailli bir hesap vereceğim. Bu kadar güzel bir çekiliş olacak. Yani çekiliş olmayacak, bir yok mail vereceğim. Bu kadar iki tane güzel. Bu kadar arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.